Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Evet, Yengeç Burcu için fal yorum yapacağım. Hadi bakalım sevgili yengeçler, bakalım fincanımız bizim için neler söyleyecek. Haydi bakalım. Görüyorsunuz değil mi? Temiz bir aydınlığımız var. Evet, aslında temiz bir aydınlığımız var. Şurada minik bir yılanım var ama artık böyle o yılan gidiyor, merak etme. Şimdi burada hanene doğru yönelmiş birileri var. Bak bir, iki, üç, dört ya da beş kişi bunlar. Şimdi tam şu ikinci olan var ya, bak yüzünde bir maske var, görüyor musun? Şimdi hanene doğru yönelmiş insanlar sanki bunlar bir isteme olayı gibi, bir isteme gibi, hani böyle bir nişan takmak gibi böyle bir şey için hanene doğru yönelmişler ama bak bu insanlara dikkat edin arkadaşlar. Hiç de sizin zannettiğiniz gibi birileri değil. Yüzlerine maskeleri takmış görün- geliyorlar ama hiç de zannettiğiniz gibi insanlar değiller. Şimdi eğer bu sensen arkadaşım, seni istemeye geliyorlarsa o insanlara birazcık dikkat et bakalım. Bunların içinde Y, A ve V harfleri var adlarında. Adlarında, soyadlarında bu harfler olabilir. Biraz böyle çok iyiymiş gibi, özellikle de bu ailedeki bayanlara dikkat edin. Çok iyiymiş gibi görün-, görünerek kendilerini o şekilde gösterecekler ama pek de iyi olduklarını söyleyemeyeceğim açıkçası. Şimdi böyle gizli düşmanlıklara, arkadan dönen oyunlara, sert ve kötü kodu, hmm, konuşamadım, <laughs> kötü dedikodulara dikkat et. Arkandan birileri bir sürü dedikodular yapacak. Evet, gerçekten yalancı, düzenbaz, dedikoducu, iftiracı insanlarla karşı karşıya kalabilirsin. Belki de bunlar o tip insanlar. Kendini bu insanlardan koru. Gerçekten koru yani. Çok sakıncalı, çok fena durumlar. Yoksa onun dışında bak tertemiz. Uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Bak burada bir anahtar çıkmış, bir şey sahibi olabilirsin. Şurada anahtarın üzerinde sanki yukarı doğru bir hortum, yani hızlı bir şekilde olacak gibi görünüyor. Şurada eğlenceli bir kalabalık var. Bir sürü yollara falan gideceksin herhalde. Eğlenceli ortamlarda bulunacaksın. Şimdi kendi sağlığına dikkat et. Sağlığınla alakalı konuları ihmal etme. Şimdi böyle yurt dışına gitmek, yolculuklar yapmak, işte uzak yerlere gitmek, seyahat, seyahatler yapmak. Belki de hiç görmediğin yerleri görmek adına çok şanslı olacaksın. Hiç görmediğin yerleri görmeye gidebilirsin. Evet, e, şans senden yana. Yakın çevrenden e, biraz uzaklaşmak isteyeceksin. Hani böyle anne, annenin işte akrabalarıyla biraz uğraşabilirsin. Yani birazcık böyle gerçekten başını ağrıtabilir o insanlar. Evet, bunlarla alakalı haberler alabilirsin. Evet, bunlarla alakalı haberler alabilirsin. Bunlar sizin hanenize doğru yönelmiş olabilirler. İşte anne akrabaları, teyzeler, dayılar falan gibi. Bunlarla biraz uğraşabilirsin. Bu süreçte kimseye, bir de kimseye derdini anlatamay- anlatamadığını ya da kimse seni anlamıyor, kimsenin seni anlamadığını falan düşüneceksin. Şimdi böyle Arkadaş ortamlarındaysa evet kalabalık bir arkadaş grubun var ve arkadaş ortamlarındaysa asla bitmez dediğin arkadaşlıklarının bile bittiğine şahit olacaksın. Şimdi daha çünkü sen şimdi bak çünkü titreşim alanın farklılaştı. Daha bir daha başka bir alanda e, ilerlemeye başladın sen. Tabii ki o insanların enerjileri seninle artık tutmayacak. Çünkü sen kendini değiştirdin, geliştirdin ama onlar orada kaldı. Evet, sen şimdi daha kuvvetli insanlara doğru çekiliyorsun hayatının bu döneminde. Evet, biraz hırs yapabilirsin. Şimdi hayallerini gerçekleştirmek isteyeceksin. Önümüzdeki günlerde hayallerini gerçekleştirmek adına da gerçekten çok hırslanabilirsin. Yani hayalleri gerçekleştirmek adına her yol mübahtır falan gibi şeylere, düşüncelere kapılabilirsin. Evet, şimdi önümüzdeki dolunay e, senin aşk hayatında, evliliğinde nihai bir karar vermene sebep olacak. Aşk hayatınla ilgili ya da evliliğinle ilgili ya tamam yani tamam mı devam mı diyeceğin bir sürece gelmişsin. Eğer yalnızsan, bak hayatında kimse yoksa gerçekten böyle çok ciddi ilişkilere doğru çekilebilirsin. Ama evliysen ve mutsuzsan gerçekten bitebilir. Bir kalabalıklar var, hane içine yönelmişler. Bak eğlenceli kalabalıklar. Eğlenceli kalabalıklarda olacaksın. Birileriyle sürekli sohbet, muhabbet. Bak burada bir, şurada bir ağaç var, gördün mü bak. Şimdi biriyle alakalı düşüncelerin, hani bu senin eşin olabilir, birlikte olduğun insan olabilir. Onunla alakalı düşüncelerin, yani o insan artık kimse, her geçen gün biraz daha kafanda kurumuş yani. Hani o istediğin, şöyle düşündüğün gibi güçlü biri değil. Düşündüğün kadar hareketli biri değil. Düşündüğün kadar çalışkan biri değil. Ondan dolayı onunla ilgili düşüncelerin, bütün iyi düşüncelerin, olumlu düşüncelerin hep kurumuş sanki. Böyle dallar kurumuş kurumuş gitmiş. Hemen burada toz tombul bir kuş var. Çok böyle büyükçe bir haber alacaksın. Etrafın aslında temiz, aydınlık. Burada bir yalancı görüyor musun? Bebek emziği, yalancı meme. Ne demek? Birileri seni bir şeylerle oyalıyor. Dikkatli ol. Bu hayatındaki insan olabilir. Bir şeylerle oyalıyor yani. Seni kandırıyor gibi. Çok kalabalıklar var. Çok kalabalık ortamlara gireceksin ama kalabalıklar aslında sana iyi geliyor. Bak görüyor musun yılanın kafasını nasıl dikmiş, dikkatli ol. E yoksa etrafın temiz, aydınlık. Birçok insanın gerçek yüzlerini gördün, hala da görmeye devam ediyorsun. <clears throat> İşte dedim ya, bitmez dediğin asla bitmez. Biz hiçbir zaman ayrılamayız. O benim e, Can arkadaşım dediğin, bir de bende de unutkanlık var ya, <laughs> kelimeleri bulamıyorum. Can arkadaşım dediğin insanlarla bile küstüğünü, aranızın bozulduğunu göreceksin. Ama bu kötü bir şey değil. Çünkü sen bir kademe daha ileri gidiyorsun. Sık bir sürü dedikodu laf söz görüyor musun? Minik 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 bir sürü laflar söz. Bak iftiracı, yalancı, dolandırıcı, arkadan konuşan bu insanların hepsinden bir kere uzak dur. Burada almışsın böyle bak parmağına minik bir kuş konmuş. Onun kafasını öpüyorsun. Sanki bir haber göndereceksin. Şurada bir kısmetin var. Bak altında T C yazıyordu ama sayemde gitti. Devlet kapısıyla ilgili bir işin varsa ya da devlette bir işe girmek istiyorsan bunun için harekete geçebilirsin. Bugünlerde olumlu yanıt alacaksın. Bak kısmetin bu senin. Kısmet kapıların açılmış. Bak aydınlık kapılar var. Üst üste üst üste bir sürü kısmetlerin var ve en tepede de sen varsın. En tepeye yükseleceksin ya. <laughs> Şöyle hani demin de dedim ya, başarıya gitmek için her yol mübah. Bak görüyor musun? Bir sürü insanların tepesine basa basa en yükseğe tırmanmışsın. Artık yüksektesin. Bundan dolayı da belki de arkadaşlıkların bitebilir. Birazcık böyle hainlik yapmışsın gibi görünüyor. En tepeye kadar çıkmışsın. Biriyle masa başında oturmuşsun. Bak ev hayalleri kuruyorsun bak. Erkek bayan gördün bak ev hayalleri, evlilik hayalleri burada işte süsler, kutlamalar bilmem neler falan. Herhalde önümüzdeki günlerde hayatında eğer gerçekten sana değer veren, seven biri varsa bununla ileriye dönük bazı gelişmeler olabilir. Hadi bakalım. Kart çekelim. Kartlarımız genelde falımızla uyumlu çıkıyor aslında ama ne diyor? Hayatındaki, iş yerindeki bayan arkadaşlarına dikkat et. Bu aralar onların birazcık hışmına uğrayabilirsin. Biraz böyle dedikodular, laflar, sözler, arkadan konuşmalar, iftiralar, bunlarla yüz yüze kalabilirsin. Evet, hayatındaki insanla alakalı da, hayatındaki erkekle alakalı da bazı kararsızlıklarım var. Ama diyor ki sana planlı ol, planlı hareket et. Aşk konularıyla ilgili, evet, aşkın böyle e, hayatındaki insanla ilişkin daha bir güçlenmeye, daha bir ileri seviyeye gitmeye devam ediyor. Biraz hırslanmışsın bazı konularda. Mesela bazı insanlara güvenmiyorsun. Onlarla alakalı iyi olmayan düşüncelerin var. Patronların ve yöneticilerinle alakalı <clears throat> bir dönem problemler yaşamış olabilirsin ama şu anda daha dengeli ilerliyorsunuz. Şimdi böyle hayatının bir yerin, bir döneminde, yani bu döneminde daha doğrusu, şimdi ilişkinle ya da işinle alakalı hangisinde sorun yaşıyorsan ya hep ya hiç diyeceğin bir zamana gelmiş olabilirsin. Önümüzdeki günlerde iş konularında evet çok sıkı çalışacağın ama aşırı duygusal olduğun bir dönemdesin. Diyor ki sana biraz sabret, bir orta yol bulunacak yani. Hani iş konusuyla ilgili patronları, patronlardan dolayıysa iş konularıyla ilgili ya hep ya hiç diyeceğim bir döneme gireceksin ama biraz sabret diyor her şey çünkü e, doğru zemine oturacak. Bak yenilenme dönemindesin. Biraz kafan karışık.
Bir büyüme dönemine giriyorsun aslında. Evet, bir son ve bir bitiş yaşanacak. Hayatında bazı sonlar olacak. Hane içerisinde bazı huzursuzluklar var. Evliysen eşinle alakalı olabilir. Diyor ki sana gerçeklerden kaçma, gözlerini aç gerçeklere ve önemli ayrıntılara, de, detaylara odaklan. Sosyal çevren, sosyal çevrende e, bazı şanslı durumlar yaşayacaksın. Belki sosyal çevrendeki insanlardan e, şöyle şanslı durumlar yaşayabilirsin. Hayatına girecek, yeni, yeni girecek insan belki sosyal çevren, arkadaş çevrenden biri olabilir. Ancak gizli düşmanların var. Özellikle de bayanlara dikkat et. Şansın, talihin açılıyor. Hayatına çok güzel çözüm yolları geliyor. Hani her sorunun çözüm yolları vardır, bunun gibi. Hayatına bir düzen getirmeyi başaracaksın ama dikkatli ol diyor sana. İlahi sistem seni koruyor, merak etme. Korunuyorsun. İletişim konularında daha rahat olacaksın. Daha güzel iletişimler kuracaksın insanlarla. Evet, bir farklılık arayışına girmişsin ve gerçekten özgür olmak istiyorsun. Şimdi böyle hayatındaki insanla ya da eşinle mutlu değilsen demek ki bir boşanma dönemine gireceksiniz. Bir ayrılık dönemleri olacak ve hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir mahkeme durumunuz, bir mahkeme durumu söz konusu. Bu mahkemeyle ilgili ailenden destekler görebilirsin. İş, para, kariyer konularında çok güçleniyorsun. Evet, hayatınla ilgili bir risk alacaksın. Şimdi böyle kafan karışık, biraz duygusal gelgitlerin var. Biraz zorlanıyorsun ama bak mücadelelerin de var. Bu ara bir kaotik bir dönemden geçiyorsun ama sezgilerine, rüyalarına odaklan. Yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir döneme giriyorsun. İnşallah bu yapacağın yeni başlangıçlar bundan sonraki hayatın için çok olumlu olurlar. Sevgili yengeç, benden bu haftada benden bu kadar. Hadi bakalım. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.